Arkadaşlar merhaba. YökAtlas verilerine göre İlköğretim Matematik ve sınıf öğretmenliğine yerleşen son öğrencilerin kaçar net yaptığını bir önceki videoda çekmiştik. Şimdi de okul öncesi öğretmenliği ve PDR'ye yerleşen son öğrencilerin kaçar net yaptığını inceleyeceğiz. İlk önce okul öncesi öğretmenliği ile başlayalım. Ege Üniversitesi okul öncesi öğretmenliğine yerleşen son öğrenci TYT'den 46 net, AYT'den 53 net yapmıştır. Okul puanı 51.8'dir. Sıralaması 10.079. Anadolu Üniversitesi okul öncesine yerleşen son öğrenci TYT'den 53.75, AYT'den 47.75 yapmıştır. Okul puanı 54.5'tur. Sıralama 14.638. Pamukkale Üniversitesi okul öncesi öğretmenliğine yerleşen son öğrenci TYT'den 44, AYT'den 50-25 net yapmıştır. Okul puanı 44.5'tur. Sıralaması 20.725. Balıkesir Üniversitesi okul öncesine yerleşen son öğrenci TYT'den 49.25, AYT'den 49.5 yapmıştır. Okul puanı 42.7'dir. Sıralaması 23.852. Uşak Üniversitesi'ne yerleşen son öğrenci TYT'den 38.25, AYT'den 50.25 yapmıştır. Okul puanı 44.9'dur. Sıralaması 29.000'dir arkadaşlar. Tokat Üniversitesi'ne yerleşen son öğrenci TYT'den 38.5, AYT'den 48.25 yapmıştır. Okul puanı 48.3'tür. Sıralaması 33.716'dır. Şimdi de psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümüne yerleşen öğrencileri inceleyelim. Boğaziçi Üniversitesi PDR'ye yerleşen son öğrenci TYT'den 68.75, AYT'den 47 net yapmıştır. Okul puanı 48.5, sıralama 12.500'dür. Ege Üniversitesi'ne yerleşen son öğrenci TYT'den 54, AYT'den 39 net yapmıştır. Okul puanı 51.1, sıralama 70.600'dür arkadaşlar. Çanakkale Üniversitesi'ne yerleşen son öğrenci TYT'den 49 net, AYT'den 33.5 net yapmıştır. Okul puanı 56.8'dir. Sıralama 107.900'dür arkadaşlar. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ne yerleşen son öğrenci TYT'den 55.25, AYT'den 31.25 yapmıştır. Okul puanı 40'tır. Sıralaması 127.700'dür arkadaşlar. Uşak Üniversitesi'ne yerleşen son öğrenci TYT'den 54.5, AYT'den 29.25 yapmıştır. Okul puanı 45.8, sıralaması 170.000'dir. Kafkas PDR'ye yerleşen son öğrenci TYT'den 49.25, AYT'den 24.75 yapmıştır. Okul puanı 49.5'tur. Sıralaması 193.000'dir arkadaşlar.
Okul öncesi ve PDR'ye yerleşen son öğrencilerin netlerini bu videoda incelemiş olduk. Sizlere faydalı olması dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.